Merhaba arkadaşlar. Yine Matfer grubunun hazırladığı, Namık Karayanık hocamızın hazırladığı yazılıya hazırlık soruları. Onların ikincisini çözüyorum. Bunu da çözüp inşallah 11. sınıf hazırlığını bitirmiş olacağız. Bakalım inşallah işinize yarayacak sorular vardır. En azından buradan bir şeyler ilham alırsınız diye düşünüyorum. Tanjant 35 pi bölü 4. Ne yapıyorduk biz bunu? Yani bunun esas ölçüsünü buluyorduk ne olursa olsun. 4'ün çift katlarını arıyorum. 8 katı 32. Geriye kaldı 3 pi bölü 4. Yani tanjant 3 pi bölü 4 bize sorulmuş aslında bu işlemi yaparsam. Nasıl yaptım? Şöyle yaptım. 35'i 32 pi artı 3 pi bölü 4 diye ayrı ayrı düşündüm. Şurası zaten esas ölçümüz. Burası zaten 8 pi çıkıyor. 3 pi bölü 4 45 çarpı 3 135'tir. Tanjant 135. Tanjant 135 180'in 45 eksiğidir. İkinci bölgede tanjant eksidir. Tanjant 45 1 olduğu için cevabımız eksi 1. Küçükten büyüğe sıralama sorusu. Sinüs 20, kosinüs 20 bunlarla sıkıntım yok. Sinüs 20 yerinde dursun. Kosinüs 20'nin sinüs 70 olduğunu söylememiz lazım hemen. Tanjant 160. Tanjant 160, tanjant 20'dir. Ancak ikinci bölgede olduğu için eksi tanjant 20'dir. Kotanjant 160. Kotanjant 160 eksi kotanjant 20'dir. Bu tür sıralama sorularında tavsiyem kotanjantları tanjanta, kosinüsleri sinüse çevirin. Kotanjant 20 eksisini kaybetmeden tanjant 20, tanjant 70'e dönüşür. Şimdi buradaki sıralamalarımıza bakalım. Sinüs 20 kesinlikle sinüs 70'ten küçüktür. Burası net. Şunlar eksi olduğu için bunlar küçük kalacaklardır. Ama normalde tanjant 20 küçüktür tanjant 70 olmalı. Çünkü tanjant değeri birim çemberi düşünecek olursanız şöyle basitçe çizeyim. Küçük açı şuradan o gelsin. Küçük açı büyüdükçe yukarıya doğru çıktıkça tanjant yukarıya doğru yani büyüyor. Böyle olmalı ama eksiyle çarpılınca yön değiştirirler. Yani eksi tanjant 70 en küçük olur. Eksi tanjant 70 en küçük olur. Eksi tanjant 20 ondan büyük olur. O da sinüs 20'den küçük olur. Eksi tanjant 70 hangisi? D küçüktür. Eksi tanjant 20 C. O da küçüktür sinüs 20'den A'dan ve sinüs 70 yani B en büyük değerdir. D, C, A, B şeklinde bulduk. 180 ile 270 arasında tanjant 5 bölü 12'ymiş. 180 ile 270 arasında tanjant pozitif değerlidir. Ama diğerleri negatif değerlidir. Bu sorunun nasıl yapacağınızı biliyorsunuz. Hemen dik üçgen çiziyorsunuz. Dik üçgen çizdiğinizde şöyle çaktırmayın, orası dik olmadı ama hatta daha kötü oldu. Şöyle yapalım. Neyse onu dik kabul edelim. Şurası dik. Tanjant x karşı bölü komşuydu. Yani 5 bölü 12. 5, 12, 13 özel üçgendir. Kosinüs x. Kosinüs komşu bölü hipotenüs yani 12 bölü 13. Bu bölgede kosinüs eksidir.
Sinüs. Sinüs de bu bölgede eksidir. Bu da eksi 5 bölü 13. Kotanjant bu bölgede artıdır. Tanjant 5 bölü 12 ise bu 12 bölü 5'tir. Tam tersidir. 5 ile çarpmam yeterli şurayı. Burası 12 idi. 5 ile çarparsam eksi 60. Eksi 60 da diğer taraftan geldi. Paydamız da galiba 13 çarpı 5'ten 65. Sonucumuz eksi 120 bölü 65. Her ikisinin de 5'e bölünebileceğini umut ediyorum. 5'e bölünürse eksi 24. 5'e bölünürse 13. Cevabımız eksi 24 bölü 13. Dördüncü sorumuz tanjant eksi kotanjant 1 bölü 3 ise tanjant kare artı kotanjant kare nedir? Bunu artık havada karada yapmanız gerekir. Nedir? Birincinin karesi t kare yazıyorum. İkincinin karesi ct'nin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Eksi 2 çarpı t çarpı ct olmak zorunda. 1 bölü 3'ün karesi de 1 bölü 9. Tanjantla kotanjantın çarpımı 1'dir. Dolayısıyla aradığımız sonuç, şuna a diyelim biz. A eksi 2 eşittir 1 bölü 9. Eksi 2'yi karşıya atarsak artı 2 diye geçer. A eşittir 9 kere 2 18. 1 de burada 19 bölü 9 diye bulunabilir. Teta dar açı olmak üzere demiş. 13 pi. Ne yapıyorduk burada? İstediğimiz kadar 2 pi'nin katını çıkartıyorduk. 12 pi'yi çıkartalım. Bu 4,5'tur 9'un yarısı. Buna 6 ekleyelim. Çift ekliyoruz. Tek eklemiyoruz. Buna 6 pi ekliyoruz. Eksiden kurtarmak için. Bakın birinde çıkardık, birinde ekledik. Şurası kosinüs pi artı teta oldu. Şöyle. Eksi diğeri sinüs ne oldu bakalım. 6 pi'den 4,5 çıkarsa 1,5 kalır. Yani 3 pi bölü 2. Burası da 3 pi bölü 2 ama artı teta oldu. Kosinüs pi artı teta. 180 derece olduğunda kosinüs değişmez. Sadece işareti değişebilir. Bu üçüncü bölgededir. Dar açı demiş zaten. Hani dördüncü bölgeye geçmez anlamında söylemek istiyor size. Şu dar açısı kelimesini. Üçüncü bölgede kosinüs eksidir. Dolayısıyla eksi kosinüs teta burası. 3 pi bölü 2, 270 girince işin içine sinüs kosinüse dönüşürdü. Dolayısıyla burası kosinüs teta olacak. Eksi mi artı mı ona bakalım şimdi. Dördüncü bölgede sinüs eksidir. Sinüs eksi ise bu eksidir. Yani aradaki eksiyi de görüyorum. Eksi eksi kosinüs teta. Şöyle oluyor. Dikkat edin. Bakın 270 olduğunda sinüs kosinüse dönüşür. Ve bu bölgede eksili değer alır sinüs. Sinüs eksili değer aldığı için eksi kosinüs. Eksili eksinin çarpımı artı. Aynı açının bir artılısı bir eksilisi sonuç 0 olacaktır. Altıncı soru tanjant 20 a ise bu ifadenin a türünden değeri nedir? Hemen esas ölçülerini bulalım mümkünse. 720 çıkartırsam burası tanjant 20 olur birincisi. 225 180'in 45 fazlasıdır. Bu bölgede tanjant artıysa işaret değişmez. Bakın dikkat edin, burayı artı yapmam. İşareti değişmez artıysa. 250 180'in 70 fazlasıdır. O yüzden burası kotanjant 70'tir.
Bu bölgede kotanjant pozitif işaretlidir. Kotanjant 160 ikinci bölge 20'ye tamamlar. Daha da 180 için 20'ye ihtiyacı var. İkinci bölgede kotanjant eksidir. Burası ise eksi kotanjant 20 olur. Tanjant 20 ile kotanjant 70 eşittir. Toplamları 90 çünkü. Tanjant 20'nin yerine A yazıyorum. Tanjant 45 1, A eksi 1. Kotanjant 70 de A. Kotanjant 20 ise tanjant 20'nin tersidir. Yani 1 bölü A'dır. Üst taraf A eksi 1. Alt taraf ise A kare eksi 1 bölü A olacak. Ters çevirelim. A yukarıya çıkar. A çarpı A eksi 1. Şurası ise A eksi 1 çarpı A artı 1 olur. A eksi 1'ler gider. Sonucumuz A bölü A artı 1 diye bulunur. Evet. Şekilli sorular geliyor. Şekilde ABCD yamuktur. Buna göre kosinüs x nedir diye soruyor. Yamuk sorularında ya dik çizersiniz ya paralel. Burada ikizkenar olmadığı için şunlar 8 8 ya da 6 6 olsaydı dik çizmeyi tercih ederdim. Burada paralel çizeceğim. Genellikle bu açıyı karşısında görecek bir paralel çiziyorum. Yani şu CB'ye paralel bir parça çiziyorum. Şunu çizdim. Burada bir paralel kenar oluştu. Paralel kenar oluştuğunda karşılıklı açılar eşittir. Yani burası da x açısı olması gerekir. Şurası 5 ise burası 5. 12'den geriye 7 kaldı. Şurası 7 oldu. Başka? Şurası 8 ise burası 8. Şöyle 8 diye bulabiliriz. Şimdi bu üçgenimiz özel bir üçgen mi? Hayır değil. Bir dik üçgen değil. Kosinüs x nedir diye soruyor. Nasıl buluruz? Biz kosinüs y'yi bulsak, şu y açısının kosinüsünü bulsak, ona göre hareket etsek acaba olur mu? Bu sefer şeyi kullanmayacağım, kosinüs teoremini. Kosinüs teoremini kullanmak yerine dik çiziyorum. Bakın bunu öğrenmeniz önemli. Başka sorularda da, hatta 12. sınıf trigonometrisinde de işinize yarayacak. Şöyle yapacağım. 90'ın karşısı 8 ise y açısının karşısı 8 çarpı sinüs y'dir. Komşusu ise, yani şu bölge pembeyle çizdiğim yer ise 8 çarpı kosinüs y'dir. 7'den bunu çıkartırsam şu bölgeyi bulurum. 7 eksi yazamadım. 7 eksi 8 kosinüs y şöyle oldu. Şimdi burada Pisagor bağıntısını görmeniz lazım. Yani 6'nın karesi 36 eşittir. 8 sinüs y'nin karesi 64. Ben kısaca yazayım, s kare olsun. Şu parantez olarak düşünün bunu. 8'in karesi yine 64 c kare gelecek oradan. Kosinüs y'ydi. 64 c kare. Ve devam ediyorum bunun karesini almaya. 7'nin karesi 49 gelecek.
Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı. 7 kere 8 56. 56'nın 2 katı da geçen sene 112 idi. Enflasyondan sonra ne oldu bilmiyorum. Burası kosinüs. Şöyle dursun şimdi. Bakın 64 parantezini alırsanız 64 parantezinde s kare artı c kare olur. S kare artı c kare 1'dir. Dolayısıyla burası 64 çarpı 1'den 64 olacak. Şimdi 36 eşittir 64 artı 49 eksi 112 tane kosinüs oldu. Şunları toparlayalım. 113 yapar galiba. 64, 49 daha 113 yapmalı. 112 tane C'yi karşıya atıyorum. 112C artı olarak geçiyor. Şurasını az önce toplamıştık. 113'tü galiba. 113 eksi 36 olur. 112 tane C eşittir. 113'ten 36 çıkarsa çıkarma ne kadar zor. 40 olsaydı burası 73 olurdu. 4 ekleyeceğim. 77 galiba. Bir hata yapıyor muyum? Şöyle. Buradan da kosinüs, tabi bu kosinüs y'dir en başta yola çıktığımızda. Kosinüs 77 bölü 112 olur. Şimdi 112 7'ye ya da 11'e bölünür mü? 7'ye 91, 98 bölünmez. 11'e bölünür mü? 11'e de bölünmez. 110 bölünür çünkü. Sadeleşme yok. O zaman böyle bırakacağız. Tabi bize kosinüs x soruluyor. Kosinüs y 77 bölü 112 ise kosinüs x de şöyle bulunur. Toplamları 180 bunların. 180'e tamamlıyorsa ikinci bölgede olur. Bu dar açıdır çünkü eksi 77 bölü 112 diye bulunabilir. Şöyle yazalım. 8. soruya bakalım. 8. soruda neler var? Bir dik üçgen görüyorum. 90 derece var. 8 var, 10 var. Siz hemen şuranın 6 olduğunu söylemelisiniz. Buranın 6 olduğunu söylerseniz bu iş bitecek zaten büyük oranda. Şurada bir açımız var. Burası alfa açısı olsun. Şurada aynı açı burada da var, alfa açısı. DE nedir diye soruyor bize. Şimdi buradan nasıl söyleyelim biz? Şimdi buradan neyi kullanalım? Sinüs alfayı kullanalım mesela. Bakın sinüs alfa buradan 8 bölü 10'dur. Bir dik çizmek her zaman daha mantıklıdır. Sinüs alfa 8 bölü 10 yani 4 bölü 5 olacak. Şuradan bir dik çizersek, şöyle bir dik çizmeye çalışacağım. Veya birazcık şekil kötü olmuş açıkçası. Biraz daha şu içeride olmalıydı. Yani 2 biraz daha kısa olduğu için buralardan çizmeliydi. Ben şöyle yapayım. Biraz ben hile yapayım.
Şimdi şu orijinali olsun. Şu çizdiğim normalde sorunun orijinali bu olsun. Yani şurası 2 olsun. Şuraya kadar olan kısım 2 olsun. Burası da dik olsun. Ben şöyle çizeyim. Biraz hile yapmış olalım. Şimdi bakın. Sinüs alfa 8 bölü 10. Yani 4 bölü 5. Şimdi sadeleştiririz. Burası bakın sinüs alfa karşı bölü hipotenüs. O zaman şu çizdiğim dik sözde burası 4 olacak. Bitti. Yok bitmedi. Pardon. Bir an bittiğini düşündüm. <laughs> Çünkü DE'yi soruyor. Ben hile yaptım burada. DE şurası. D burası değil artık. D şurası. Bize şu uzunluğu soruyor. Şimdi şu parçayı da bulursak soruyu çözeriz galiba. 4, 5. Burası 3, 4, 5 olması lazım. Yani şu kenar 1 olur. Pisagor bağıntısını burada kullanacağım. 1'in karesi artı 4'ün karesi. 1'in karesi artı 4'ün karesi eşittir. Buna da x diyelim. X'in karesi. 4'ün karesi 16. 1'in karesi 1. Toplarsak 17. X kare eşittir 17. X eşittir kök 17 diye bulunabilir. Bakın bunu kosinüs teoremiyle de çözebilirdiniz ama bu haliyle çok daha tatlı güzel bir soru oluyor. Son iki sorumuz 9 ve 10. sorular. Tanjantı eksi 3 bölü 4 olan bir açı. Artık bunları bilmeniz lazım. Burası alfa. Ark tanjant. Ark tanjant tanjant diye geçer. Tanjant alfa eşittir eksi 3 bölü 4. Şimdi bakın burada bu açının nerede olduğunu söyleyeceğiz. Tanjantı yani ters trigonometrik fonksiyonlarda tanjant ekseni burasıdır. Tanjantla sinüsün kısmı burasıdır. Tanjant eksi ise buradaki bir açıyı alıyor. Şuradaki bir açıyı alıyor. 90 artı bu açı. Şimdi normalde şöyle yapıyorsunuz. 90'a bir açı eklediğinizde bu sinüse dönüşür. Yani eksi sinüs alfa olur. Alfa dediğimiz açı ise çok büyük bir açıydı. Yani 300 derecelerde bir açıydı. Sinüs burada zaten eksiydi. O zaman bakın eksi sinüs alfada eksi çıkacaktır. Tanjant alfa 3 bölü 4 ise hemen dik üçgen çiziyorum. Tanjantımız karşı bölü komşuydu. Burası 3, 4. Hemen 5'i görüyorum. Sinüsümüz bu bölgede eksidir. Unutmayın. Yani sinüs alfa eksi 3 bölü 5. Ama en baştan bir eksiği biz elde etmiştik. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Yani cevabı 3 bölü 5 diye bulabiliriz. Bu sorunun aynısından çözdük diğer yazılı örneğinde. Hemen hemen aynısı. Sinüs A bölü sinüs B 1 bölü 2, A artı B 9. Hemen bir çizim yapıyorduk.
Şöyle bir çizim yaptık. Çizim yaptığımızda bir isimlendirme yapalım. C açısı şurası olsun. A burası olsun. A, B, C. Şimdi sinüs A vermiş. A'nın karşısına A diyelim. B'nin karşısına B diyelim ve C'nin karşısına C diyelim. Zaten böyle yapılır. ACB açısı 60 derece. Şurası 60 dereceymiş. A ile B'nin toplamı 9 verilmiş. Evet, burada farklı bir şeyler yapabiliriz ama dik çizerek biraz zor yoldan güzel bir şeyler yapabiliriz ama biz yine klasik yola gidelim. Fazla uğraştırmayalım. Son sorumuz zaten. Şimdi sinüs A, sinüs B verilmiş. O zaman neydi? Şöyleydi bakın. A kenarının uzunluğunun A'nın sinüs A'ya oranı bir de ne verilmiş? B'nin sinüs B'ye oranına bakalım şimdi. B bölü sinüs B şeklinde yazabiliriz. Şimdi ben hemen beta'ya çevirdim, onu çaktırmayın. Sinüs A bölü sinüs B denilmiş. Ben bu çapraz çarpımı yapacağım. Yani B'yi buraya, A'yı buraya aktarsam. Yani A bölü B eşittir sinüs A bölü sinüs B olsa. Şöyle yapsak. Şimdi sinüs A bölü sinüs B 1 bölü 2 idi. Demek ki A bölü B 1 bölü 2'ymiş. Bunu da buraya yazayım. Buradan basitçe B'ye 2K derseniz, şuraya pembe rengimizi kullanalım. B'ye 2K, A'ya K derseniz bu sağlanacaktır. 3K 9 ise K eşittir 3 olarak bulunur. Demek ki B6 A'mız 3'tür. B6 A'mız 3. Şimdi çizim ben yaptım. Çok orantısız diyecektim ama çizim ben yaptım. Sıkıntı değil. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Nasıl bir sıkıntı var? Buradan dik çizelim. Bakalım neler olacak. Buradan dik çizdiğimizde ne oluyor? 90'ı şurası 30 olacak. 90'ın karşısı 6'sı, 30'un karşısı 3. O zaman 3 burada. Şimdi şurası fazlalık olamaz ki. Demek ki şu açı, hani biz çizimimiz çok düzgün değil ama buradaki açımız 90 dereceymiş. Şurası 90 dereceymiş. Burası 30 dereceymiş. Soru bitti. 90'ın karşısı 6, 30'un karşısı 3, 60'ın karşısı 3 kök 3 olur. C şıkkı doğru cevap. Arkadaşlar hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.